Yayınıma hoş geldiniz. Şuşa'da Türk askerini bekliyor. Evet, Şuşa şehri Türk askerini bekliyor. Türkiye'den gelecek askeri bekliyor. Şuşa beyannamesi niçin yapıldı? Bu soruları bana bir sürü soruyorlar ve yanıtlanması gereken bir soru olduğu için size şu anda bu yayınla ilgili, bu konuyla ilgili bahsedeceğim. Evet, Şuşa beyannamesi Şuşa'yı korumak ve Şuşa'nın özünü korumak amacıyla yapıldı. Ayrıca Şuşa beyannamesi tüm Karabağ'daki Azerbaycan'ın haklarını korumak için yapıldı. Dahası Şuşa beyannamesi Azerbaycan'ın yalnız olmadığını belirlemek için yapıldı. Şuşa'da konsolosluk ve üs kuracağım diyen Sayın Erdoğan'ın sözlerine karşılık basın mensuplarına sesli bir şekilde Aliyev'in cevabını duymadık. Bu cevap neden önemliydi? Bu cevap özellikle Şuşa'nın ve bütün Azerbaycan'ın korunması amacıyla özellikle önemliydi ve bu duruma karşılık Azerbaycan yüksek sesle bunu dile getiremedi. Bunun nedenleri de var. Özellikle muhtemelen Rusya'nın Türkiye'nin Şuşa'da üs kuralım, artık Şuşa'da bir konsolosluk kuralım cümlesinden sonra Rusya'nın Azerbaycan yani Bakü yönetimi üzerinde yoğun baskı kurduğu düşünülüyor. Bu tabii ki gerçek bir düşünce. Neden? Çünkü bizim Şuşa'da askeri üs kuracağımızı duyan Peskov'un biz de gereken önlemleri hemen karşıda alırız cümlesi Hankendi'yi Rus ordusuna, evet Rus ordusuyla doldururuz anlamı taşıyan bir cümleydi. Muhtemelen Azerbaycan yönetimi halkı oraya getirene kadar bir tazyik, bir gerginlik olmaması için muhtemelen önlemler aldığını düşünüyoruz. Yani bu bölgede bir gerginliğin oluşmasını engellemeye çalışmışlar. Ama sormak istediğim bir soru var. Şuşa'da Türk askerini bekleyen ve Şuşa'da Türk askeri olsun ki o bölgeye rahat yerleşeyim diyen Azerbaycan halkına neden bir takvim verilmiyor? Hani Şuşa'ya giden minibüsler nerede? Şuşa'ya giden otobüsler vardı. Nerede onlar? Savaş kazanılmıştı. Şuşa tabelaları, Şuşa'ya giden minibüsler, uçaklar ne oldu?
Lütfen kimse artık kimsenin aklıyla dalga geçmesin. Sayın Aliyev, bu Şuşa'ya giden bütün yollarda Azerbaycan askeri kontrolü olmalı. Asla Ruslar Şuşa'ya girdiğimiz yollarda bir tazyik, bir engelleme yapmamalı. Rus askerinin olduğu hiçbir yerden Azerbaycan halkı, ablalarımız, teyzelerimiz, insanlarımız geçmemeli. Çünkü Rus askeri bulunduğu yerde her türlü hinliği yapar, her türlü oyunu çevirmeye çalışır, insanları keyfi tutuklamaya çalışır. Evet, bu çok tehlikeli. Bu yüzden Şuşa'da Türk askerini bekleyen bütün Azerbaycan'ın bu sorusuna cevap bulmak gerekir. Şuşa derken Şuşa'nın stratejik köşelerinde, hemen Şuşa'nın göbeğinde bir üs değil, Şuşa'yı koruyacak, Şuşa'ya bir saldırı olduğunda hızlıca oraya müdahale edecek bir güç. Bir nevi çekiç güç. Böyle bir şey yapıldığı zaman bölgede stratejik bir üstünlüğü elde etmiş ve avantajlı bir duruma geçmiş oluruz. Şuşa'daki kazanımlarımızı asla ve asla bırakmayacağız. Şuşa bizim kırmızı çizgimiz ve özellikle oradaki bütün Karabağ'ı etki altına alacak, güçlü bir duvar oluşturacak hamlelerimiz devam edecek açıkçası. Şuşa, özellikle Rusya'nın yoğun hava saldırısı ve füze saldırısıyla, ani şok bir saldırıyla da elde etmek istediği yerlerden birisi. Onların bu hamlelerini boşa çıkaracak, oraya gizli elektronik harp sistemleri, SİHA müdahale sistemleri, bunun yanında balistik füze sistemleri yerleştirmek gerekir. Niye? Şuşa'yı her an bir katakulliye getirip işgal etmek niyetinde oldukları için. Biz bu beyannameyi Azerbaycan'ın çok daha güçlü olduğunu dünyaya haykırmak, birliğimizi, beraberliğimizi dünyaya haykırmak, bölgede Azerbaycan'ın yalnız olmadığını dünyaya haykırmak için yaptık. Eğer adımlar atmazsak bizim işleri kağıt üzerinde bıraktığımızı düşünmeye yanılgısına düşecekler. Onların bu yanılgısını gidermemiz gerekiyor. Evet, onların bu yanılgısı bitmeli, artık her şey sürecinde ilerlemeli ve hakkaniyetle değerlendirilmelidir. Artık adımlar şarttır. Bu adımların atılması zaruridir. Ve şunu söyleyeceğim, özellikle Şuşa'nın bir kez daha ifade edeyim, halkın gelmediğinden dolayı Ermenilerin bir kategori yapıp bölgeye hızlıca girip Rusya'nın desteğiyle buraya hemen Rus barış gücünü çağırma planları da olabilir. Yani düşünün, Ermenistan çok donanımlı ve yoğun bir birlikte saldırıyor. Şuşa'nın içine geliyor ve oraya geldiğinde Rusya'nın desteğiyle tabii ki top, tüfek, füze, daha sonra da diyor ki Ben buraya barış gücünü çağırıyorum. Oyunlar olmayabilir mi? Şimdi biz Şuşa'yı sivil halkı oraya yerleştirmezsek, bir de neden yerleştiremiyoruz? Ermeniler saldırdığı için. Yani Hankendi de alınmış olsaydı, özellikle Şuşa çok rahatlatılmış olacaktı. Ama Hankendi alınamadı. Aliyev biraz daha ilerleseydi, Hankendi'yi de alıp öyle masaya otursaydık, Şuşa'yı rahat ettirseydik değil mi? Hemen Şuşa'nın dibinde Hankendi. Tam da kavga etsinler, ben de her gün burada olayım derdinde Rusya. İşine geliyor. Tam sınır şehri, sınır sınıra iki şehir. Yani diyor ki Azerbaycan müdahale eder, işte ateşkes ihlal eder Ermenistan. Azerbaycan da bu ihlale karşılık verir. Bu kavga devam eder. Ben de bu kavga nedeniyle Karabağ'da kalırım diyor Rusya. İşte biz de bu durumlara engel olmak, Azerbaycan'ın yalnız olmadığını dünyaya haykırmak için Şuşa beyannamesini harekete geçirmeliyiz. Bunlar anlaşma yapıyorlar ama anlaşmayı sahaya getirmiyorlar, sahada uygulamıyorlar sözlerini onlara yedirmeliyiz. Aksi takdirde gerçekten çok zor durumda kalacağız. Aksi takdirde çok zor günler bizi bekliyor. Çünkü Rusya böl parçala bulut yöntemi yapıyor. Adım adım işgali çok seviyor. Adım adım evet ne yapıyor? Adım adım ateşkesler yapıp, saldırıp, ateşkesler yapıp bölük pörçük topraklara sahip oluyor. İşte Şuşa gibi stratejik bir merkezi Azerbaycan'da bırakmak istemeyecek olan Rusya'nın, Putin'in bu hamlelerine karşı güçlü üslerin kurulma vaktidir. Buradan resmen haykırıyorum. Şu üssü kurdurun, şu üssü kurdurun, şu üssü kurdurun. Bakü yönetimi çok geç olmadan, Şuşa tehlikeye girmeden, artık işgal gibi bir adım atılmadan şu üssü kurdurun. Türkiye teklifi yaptı, siz de artık kabul edin. Yeter artık kabul edin. Evet, Şuşa beyannamesinin uygulanması dileğiyle. Lütfen bu yayını beğenmeyi, bu yayını arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.